Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni bilgiler getirdim. Cover kraliçesi Zeynep Bastık ve oyuncu Uraz Kaygılaroğlu'nun aşk yaşadığı iddia edildi. Ünlü şarkıcı Zeynep Bastık ve sevilen oyuncu Uraz Kaygılaroğlu'nun aşk yaşadığı iddia edildi. Arkadaşlarının doğum gününe katılan ikilinin geçirdiği geceyle ilgili ayrıntılar içeriğimizdedir. Sesi ve yeteneğiyle hepimizi etkileyen Zeynep Bastık'ı hepimiz yakından takip ediyoruz. Kendisi gerçek, cover şarkıları gerçek ise kendi şarkıları kendisine hayran bırakıyor. Uzun süredir yapımcı Tolga Akış ile birlikte olan şarkıcı geçtiğimiz yıl dünya evine girdi. Ancak ikili evliliklerini yürütemediklerini belirterek boşanma kararı aldıklarını açıkladılar. Çıkan boşanma haberleriyle ilgili Tolga benim için bir sevgiliden veya eşten çok daha fazla oldu. Hep o yüzden bu evliliği sonlandırma kararını alırken çok dramatize etmedik. Çünkü biliyoruz ki dört sene boyunca bizi asla endişeye düşürmeyecek sonsuz sevgimiz, birbirimize duyduğumuz güven en başta geliyor. Önce olmayadan devam edecek. Kurduğumuz tüm hayalleri gerçekleştirmek için çalışmaya ve aile yap kalmaya devam edeceğiz. Kısacası birbirimizin hayatından çıkamıyoruz. Sadece şekil değiştiriyoruz ve birbirimizi çok seviyoruz diye yorum yaptılar. Ardından da Zeynep Bastık'ın fotoğrafçı Seren Dal ile ilişki yaşadıkları iddia edildi. Ortaya atılan son iddialarda ise Zeynep Bastık ve Uraz Kaygılaroğlu'nun ikili yaşamaya başladığı söylendi. İddiaya göre Zeynep Bastık ve Uraz Kaygılaroğlu Melisa İnci'nin doğum gününe katıldı ve gece boyu dans etti. Sohbet ve dansın bol olduğu gecede Zeynep Bastık ve Uraz Kaygılaroğlu'nun doğum gününün devam ettiği başka bir mekana birlikte geçtiler. Bakalım bu iddialara ikiliden açıklama gelecek mi? Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda buluşalım.